Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bu konuşmayı CEO'muz Sayın Volkan Bozay Bey'in yerine yapıyorum. Kendisi çok olağan dışı bir nedenden dolayı ayrılmak durumunda kaldı. Bugün konuşacağımız konu atıkla ilgili çalışmamızdı. Ama konferansın başından beri yeşil mutabakat, sınırda karbon düzenlemesi konularındaki görüşleri ve sektörümüzle ilgili yorumları da dinleyince zamanımız kısıtlı ama birkaç sözle söylemek istiyorum. Yeşil mutabakatı yakından takip ediyoruz. Kapsamındaki sınırda karbon düzenlemesi tabii ki doğrudan bizi etkiliyor. Ama yeşil mutabakatın temeli sıfır karbon emisyonu, yani karbon nötr olmak, sıfır emisyon ve sıfır atık. Tabii şunu da unutmamak lazım. Komisyonun 1.8 trilyonluk bütçesinin 1/3'ünü de yeşil mutabakata ayırdı. Tabii ki bunların yanında tarım, atık, ulaştırma, enerji gibi pek çok alanı da var. Biz sanayiciler olarak kendimize düşen kısmı çalışıyoruz. Odalar Borsalar Birliği'nin Avrupa Yeşil Mutabakat Çalışma Grubu'ndayız. Çimento, Çimento Ürünleri Sektör Meclisi'nde çok çalışılan bir konu. Atık Sektör Meclisi'ne de başvuruda bulunduk ama sadece gözlemci üye olabildik. Özellikle Yeşil Mutabakat ve sınırda karbon düzenlemesini yakından inceledik. Görüşlerimizi Odalar Borsalar Birliği'ne, Ticaret Bakanlığı'na hem doğrudan hem yazılı olarak bildirdik. Bu sınırda karbon düzenlemesi doğrudur. Çok açık noktaları olan bir konu. Ahmet Bey de anlattı. Ama aslında taslak bunun çerçevesini çiziyor. Detaylarını Implementing Act yani tüzüklere bırakıyor. Çerçeve şunu der. Türkiye'de herhangi bir üçüncü ülkede emisyon ticaret sistemi kurulursa bu sistemde ödenen parayı mahsup edeceğiz. Yani orada karbon 50 euro, biz 5 euro bir emisyon ticaret sisteminde karbon vergisi bedeli ödeyeceksek ülkemizde bu 5 euroyu mahsup edecekler. Ayrıca der ki biz sektörlerimizi koruyoruz, bedelsiz tahsisat veriyoruz. Bu bedelsiz tahsisatı üçüncü ülke üreticilerine de vereceğiz. Onlar ne kadar bedelsiz tahsisat alıyorsa biz de bu tahsisatı alacağız. Ve şunu da der, akredite edilecek bütün emisyonlarınız, akredite edilen kuruluşlarınızda biz onaylayacağız. Bunları biz daha önceden yeşil mutabakatta görüş olarak vermiştik. Ülkelerimizdeki akreditasyon kuruluşlarının tanınması ve akredite edilmiş hizmetlerimizin Avrupa Birliği'nde tanınması. Ve hatta şunu da talep ettik görüş yazılarımızda, geçiş döneminde yerel akreditasyon sonuçlarının da kabul edilmesi.
Dolayısıyla çok detaylı bir taslak. Birçok şeyi tüzükte Canan Hanım al eline hesabı kitabı yap, kaç para çıkıyor bize dediğinizde hesabı yapamıyorum. Her şey tüzüklere atılmış durumda. Vakit de çok dar. Üçüncü ülkeleri de çok yük bırakan bir sistem. Bununla kalmadık. Kendi sektör yol haritamızı çalıştık. Emisyon ticaret sistemine ilişkin tutum belgemizi hazırlıyoruz. Bu ay bitirmek hedefindeyiz. Bunları da açıklayacağız yeri geldikçe. Ben şimdi atıkla ilgili çalışmamızdan da kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii ki biz de Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerindeki sıfır atık çalışmalarıyla beraber atıkla ilgili çalışmalarımıza hız verdik. Biz sektör olarak atıkların geri kazanımına çok katkı yapan bir sektörüz. Hepiniz biliyorsunuz. Atıktan türetilmiş yakıt, ömrünü tamamlamış lastikler, endüstriyel atıklar, atık yağlar, solventler, kontamine atıklar, arıtma çamurları gibi gibi kalori değeri olan atıkları kullanabiliyoruz. Biz de sektör olarak Avrupa Birliği ile bir kıyas yapalım istedik ve bir rapor hazırlattık bir uluslararası danışmanlık firmasıyla çalışarak. Değere dönüştürülebilen enerji kaynağımız atık. Bu çalışmayla özellikle biyokütle içeren atıklar kullandığımızda ne kadar enerji kazanabiliriz ve karbon azaltımı sağlayabiliriz, buna baktık. Önce Avrupa'ya baktık. Avrupa'da bu atık kullanım oranı, termal ikame oranı %44, enerjinin değişim oranı ve yaklaşık 18 milyon ton karbondioksit azaltılabiliyor. Bizde son sene 2020'de bu oran %8,5. Biz de böyle %40'ları çıkarsak ne yaparız diye baktık raporumuza. Yaklaşık 4 milyon ton karbondioksit azaltımı mümkün. Bu raporu 2018 rakamlarıyla hazırladık. 2020'de yaptığımızda sizin de söylediğiniz gibi 2018 verileri, resmi verileri vardı. Bizde yeni veriler vardı ama resmi verilerle harmonize etmemiz gerekiyordu çalışmayı. Dolayısıyla 2018'i kullanmak durumunda kaldık biz de. Ve o günün parasıyla da 375 milyon dolarlık bir fosil yakıt ithalatının engellenebileceğini gördük. Ve atığımızın biyokütle miktarı arttıkça karbondioksit tasarrufu miktarımızın artabileceğini de saptadık bu çalışmayla. Bu çalışma çok kısaca bizim belediye atığı olarak adlandırdığımız, burada kimsenin çöp demediği neyse ki değerli atıklar üzerine yapıldı. 3 tane yöntemi kıyasladık. Dediğim gibi 2018 yılının koşul ve teşvik şartlarına dikkate aldık. Burada ekonomik maliyetler, ekonomik fayda ve çevre faktörleri göz önüne alındı. Kriterler belirlendi. 3 tane analitik model kullanıldı. Bu modellerde de 3 tane senaryo. Birincisi depo gazından enerji üretimi. İkincisi bizim sektörümüzün kullandığı atıklardan evsel atık çalıştık bu projede. ATY üretilmesi ve çimento sektöründe kullanılması. Diğeri de atıkların doğrudan yakılması. Hepsini konuştuk burada zaten. Bu üç senaryoyu bahsettiğim kriterler çerçevesinde değerlendirdi modeller. Ve tüm modellerin sonucunda da Pek çok açıdan en avantajlı senaryonun ikinci senaryo, yani atıkların yakıt olarak hazırlanması ve hazırlanan bu atıkların da çimento fabrikasında kullanılması olduğunu gördük. Ne gibi sonuçlar elde ettik? Hiçbir teşvikten faydalanmadan yatırım ve işletme maliyeti kapsamında optimal sonuç verdi. Bu modellerde ikinci senaryo. Enerji verimliliği, atık azaltma ve karbon emisyonu kriterlerinde de en yüksek skorlara sahip. Bu nedenle en kuvvetli, güçlü senaryo olarak ortaya çıktı. Aynı zamanda sıfır atık politikalarını desteklediğini de gördük. Evet değerli katılımcılar, dolayısıyla biz bu çalışmamızın sonucunda 6 tane çözüm önerisi sıraladık. Birincisi atıkların kaynağında ayrı toplanması. İkincisi atıktantüretilmişyakıt kullanımına ilişkin farkındalık çalışmalarının artırılması, halen tanımayan bilmeyenler için. Üçüncüsü atıktantüretilmişyakıt korumak için ayrıştırma tesislerinin kurulması. Dördüncüsü atıktantüretilmişyakıt ithalatına izin verilmesi. Beşincisi teşvik mekanizmalarının oluşturulması ve belki de son olarak ülkemizde çok yok ama halen düzenli depolamaya ilişkin kısıtlamaların biraz daha artırılması. Tabii atık ithalatı demişken şunu da belirtmemiz gerekiyor. Bu ithalat tehlikesiz atıklardan üretilen yakıt özelliğine sahip uluslararası ve ulusal standardı bulunan bir ürün. İthalatını talep ettiğimiz yakıt budur. Ve ATY ithalatına izin verildiği durumda da ATY kullanımının artması konusunda katalizör görevi göreceğini düşünüyoruz. Atık yönetim uygulamaları düzenlenmesinde ve geri kazanım konusunda da hızlı bir hayata geçirme olacağına inanıyoruz. Zamanımızın kısıtlı olduğunu söyledi Türkay Bey. Dolayısıyla şunu söylemek istiyoruz. Hepimizin sabahtan beri anlattığı gibi ülkemizin ve tüm dünyanın iklim sorunu sonuçlarıyla uğraştığımız ve en şiddetli sonuçlarını gördüğümüz günlerdeyiz. Bu kapsamda her ülkenin, her sektörün, her kurumun ve her bireyin üzerine düşeni yapması gerektiğine inanıyoruz ve bu duyarlılığın artması gerektiğini düşünüyoruz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Soru yok galiba. Eğer sorularınız olursa standımız da var. Orada da ben herhalde söz vereceğim, öyle görünüyor. <laughs> Buyurun hocam.
Çok teşekkürler. Ben Caner Sandak.
Bu sizin vurguladığınız konu sektör olarak biraz önce de Ahmet Bey TOBB babında o meclis şeyi olarak vurguladı. Çok önemli konu. Geleceğimiz için. Sadece atık sektörü için değil, diğer sektörler için de. Ticaret Bakanlığı'nın şu an bugünlerde tercüme ettirip bize yolladığı AB dokümanları harika dokümanlar. Çok güzel de tercümeleri, çok güzel anlaşılıyor. Okuduğunuzda bayılacaksınız. Ama AB üyesi bir ülke vatandaşıysak biz, Türkiye açısından baktığınızda biz buna nasıl uyarız, hazırlıklı mıyız, hazırlanmalıyız telaşı içine girersiniz. Bu tarife dışı engel, çevre koruma kaynaklı tarife dışı engel yaklaşımına bir örnek, çok iyi bir örnek olacak bize. O nedenle de biliyorsunuz demir çelik, çimento başta gelmek üzere demir çelik, alüminyum, gübre ve diğeri de elektrik sektörlerinde sattığınız, AB'ye satacağınız malın karbon ayak izi vergisini ne hazırlıklı olmanız lazım. Biraz önce dediniz, TÜV'e ölçtürdüğümde ya da buradaki bir şirkete ölçtürdüğümde bu geçerli olacak mı? Olmaması için elimden geleni yaparım ben AB üyesi bir devlet olursam. Ve bunun hesabı nasıl yapılacak? AB'de mesela çimento üretimi için ne kadar karbon salımı yapılıyor hesabı yapılacak. En iyi desteklerle. Sonra sizinkine bakılacak. Sizdeki fark karbon vergisi olarak istenecek. Aynı şey alüminyum için geçerli. Aynı şey demir çelik için geçerli. Ve bizim sektörümüz de kendisini bu yönde hazırlaması lazım. Plastik sektörü örneğin. Sadece karbon ayak izi değil, diğerleri de girecek devreye. AB'de nasıl yapılıyor, karbon ayak izi nedir, plastik sektörünün, geri kazanım sektörünün diye çalışmaya başlaması lazım. Hazırlanmalı. Ne diyorsunuz? Siz bu arada şeyinizi söylediniz, tereddütünüzü söylediniz. Benim ölçtüreceğim karbon ayak izi ölçüsü geçerli olacak mı orada diye.
Şimdi konu atık ama çok hızlıca cevap vereyim. Zaten şu anda ülkemizde yürürlükte olan bir sera gazı izleme mevzuatı var. Avrupa Birliği'nin sera gazı izleme mevzuatına neredeyse paralel hazırlandı. Kapsamdaki tesislerimiz sera gazlarının hesaplarını yaptırıyor. Akredite edilmiş, TÜRKAK'ın akredite ettirdiği kuruluşlara doğrulatıyor ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na sunuyor. Buradaki soru işareti kapsamlarda, yani doğrulanan raporun kapsamıyla komisyonun taslakta istediği raporun kapsamı aynı değil. Ürünler aynı değil.
Ya karıştırmak istemiyorum ama mesela sadece klinker raporlanıyorken kapsamda çimento da var. Çok fazla net olmayan konu var. Hepsini Implementing Act'lere bıraktık yazıyor. Herhalde 8-10 tane Implementing Act saydım şeyin içerisinde, taslağın içerisinde. Ve hepsinde birkaç yılın içerisinde çıkarmaları bekleniyor. Söyledim, Canan Hanım kalemi eline alır şunları hesapla derseniz hesaplayamam çünkü detaylarını vermediler. Biz de onlarla bekliyoruz ve hazmetmek için de zamana ihtiyacımız olduğu da çok net.
Hazırlıklı olmamız lazım.
Evet.
Gerçekten Recycling dergisinin bu sayısında da aynı anda çıktı. Hiç birbirimize konuşmamıştık. 3-4 tane makale var bu konuda. İlk dikkatinize, yani daha doğrusu Haziran'ın dikkatine sunarım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.